Bismillah. 2017-2018 öğretim yılında İlahiyat programının, İlitam programının 6. mezunlarını inşallah vereceğiz. Öğrencilerimiz bu öğretim yılını başarıyla tamamlamış olacaklar inşallah. Bu süreçte kendilerine yardımcı olan başta anne babaları, eşleri, çocukları olmak üzere herkes büyük bir fedakarlığa katlandı. Maddi ve manevi açıdan kendilerini desteklediler. En büyük teşekkürü belki onlar hak etmektedirler. Öğrencilerimiz tabii İlahiyat Fakültesini bitirmiş olacaklar. İlahiyat Fakültesini tercih etmelerinin bir amacı var. Bu amaç yani dinimizi asli kaynaklarından doğru ve etraflı bir şekilde öğrenerek Müslüman halkımızın din eğitim ve öğretimine yardımcı olmak, onlara bu amaçla hizmet vermektir. Bu açıdan öğrencilerimizin Yani ister ilahiyatçı, öğretmen ve din görevlisi kimliğine sahip olarak bir takım görev ve sorumlulukları vardır. Bu sorumluluğu layıkıyla yerine getireceklerine inanıyoruz. Bir temsil makamında olduklarını unutmamaları gerekir. Yani İslam kültürünü, İslam dinini, İslam medeniyetini insanlığa sunmak gibi bir misyonları var. Bunun için daha çok çalışmalı, daha çok öğrenmeli. Düşüncelerimizle, inancımızla, yaşayışımızla insanlara örnek olmalıyız. Yani burada öğrencilerimiz mezun olduktan sonra da kendilerine büyük görevler düşmektedir. Bu açıdan bilgi birikimlerini diri tutmaları, bilgilerinin üzerine yeni bilgiler koyarak gitmeleri gerekiyor. Yani esas görevleri bundan sonra başlıyor. Yani sürekli olarak toplumu aydınlatan, bilgiyi üreten, toplumun bütün kesimlerini kucaklayan hareket etmeleri gerekiyor. Bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor: Sizin en hayırlı olanlarınız insanlara en faydalı olanınızdır. Yani bunu öğrencilerimizin kendilerine düstur edinmeleri, ilke edinmeleri, ilahiyatçı olmanın vakarına uygun olarak hareket etmeleri, icra edecekleri görevleri bir emanet olarak bilmeleri, bu emaneti hakkıyla korumaları ve yeryüzünde halife olma bilinci ve sorumluluğuyla hareket etmeleri gerekmektedir. Öğrencilerimiz için bu eğitim, öğretim yılının ve mezuniyetin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Özellikle bu mezuniyet töreni etkinliğinin gerçekleştirilmesinde emeği geçen Faruk Çelik, Hilal Bozkır, Meral Çakmaklı ve Fatime Cihan öğrencilerimize teşekkürlerimi arz ediyorum. Bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
2017-18 Eğitim-Öğretim Yılı Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İlitam programından mezun olan arkadaşlarımıza yeni hayatlarında başarılar dilerim. Her ne kadar bu yıl ve bundan önceki yıllarda bizim derslerimize çok çok katılmış olsalar da, her gün bizi dinlemiş olsalar da şu arkadaşlarıma da ayrıca başarılar dilemek istiyorum. Nuriye Burak, Seher Ekinci, Esen Turhan, Yeliz Can, Zeynil Melah, Akpınar. Arkadaşlar, hayat bundan sonra başlıyor. Gerçi örgünde okumadığınız için hayat size hep vardı ama buraya kadar alıyordunuz. Ama bundan sonra bilgi vereceksiniz. Herkes size ilahiyat mezunu olarak görecekler, öyle bakacaklar. Ona göre soru hazırlayacaklar, soru soracaklar. Kendinizi diplomadan sonra bırakmayın, okumanıza devam edin. Hepinize başarılar.
Bu yıl mezun olan bütün arkadaşlarıma sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. Kendilerini tebrik ediyorum.
İlitam öğrencilerimden bu yıl mezun olacak olan Fadile Tepe, Süheyla Korkutata, Derya Haydaroğlu, Misline Alsan, Fatma Cevher Kurt öğrencilerime öncelikle başarılarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum ve bundan sonraki hayatlarında sağlık ve afiyetle başarılar diliyorum. Kendilerine hocalık yaptığım, ders verdiğim için kendimi bahtiyar hissediyorum.
2017-2018 İlitam mezunu bütün arkadaşlara mezuniyetleri hayırlı olsun. İnşallah ileriki süreçlerde burada aldıkları bilgileri gidecekleri ortamlarda en güzel şekilde hem talebelere aktarırlar hem de bizleri iyi temsil ederler. Bir 4 dönemlik, 2 yıllık bir maratondu. Bizim de inşallah orada katkımız olmuştu ama bundan sonraki süreçte de katkılarımız olacak. Bizim talebelerden beklentimiz inşallah burada aldıkları bilgiyi biraz da İslam'ın temel ölçütlerini, temel bir takım kriterlerini esas alarak her yerde temsil ederek Dicle İlahiyat'ı, Dicle Üniversitesi'ni güzel bir şekilde temsil etmelerini istiyoruz. Burada bu dönemde okumuş olan belli arkadaşların işte Muharrem Kızıl, Rukiye Dal, Sema Sezer, Kübra Turgut ve Esra Yıldırım'ın şahsında bütün talebelere bu mezuniyetlerin hayırlı olmasını diliyoruz. Cenab-ı Hak inşallah bahtınızı ve ufkunuzu açık eylesin.
2017-2018 eğitim öğretim yılında mezun olacak olan İlitam öğrencilerimizin hepsinin mezuniyetini kutluyorum. Hasreten Nigar Çekiç, Gül Atar, Yetkin Baran, Leyla Demir, Ayşe Alagöz başta olmak üzere bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Allah muvaffakiyetler nasip etsin.
Mezuniyet vesilesiyle Bütün öğrencilerimize başta Sümeyra Taner Acer, Naime Öz Onat Ok, Hanife Sur, Nazife Karadaş, Hacire Aşti isimli öğrencilerimiz olmak üzere diğer bütün öğrenci kardeşlerimize muvaffakiyet diliyorum. Cenab-ı Hak bu önlerindeki süreçte en iyi şekilde çalışmalarını, razı olacağı bir hayat yaşamalarını nasip etsin diyorum. Herkese başarılar diliyorum. Allah'a emanet.
2017-2018 eğitim öğretim yılında İlitam programında arkadaşlarımızı mezun ettik çok şükür. Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ekibi olarak kendilerine başarılar diliyoruz hayat boyu. Özellikle Figen Ören hanımefendi, Gülsüm Taş, Mücella Hocaoğlu, Mehmet Şah Akdağ ve Mustafa Orakoğlu kardeşlerime de başarılar diliyorum. Dünya ve ahiret mutluluğu versin Rabbim Celle Celaluhu hepimize. Dünya ve ahirette utandırmasın inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Hayatın diğer safhalarında da görüşmek dileğiyle her zaman bekleriz. Hangi platformda olursa olsun. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu dönem mezun olan İlitam öğrencilerinin hepsine bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. Bütün öğrencilerin Allah yolunu, bahtını açık etsin. Özellikle öğrencilerimizden Emine Uyguner, Ayşe Berivan Kaya, Nişra Cihangir, Emine Aslan, Ayşe Altun'a hassaten başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.
Evet, siz İlitam, yani uzaktan eğitim öğrencilerimiz bizim için sonradan oluşmuş bir şeydir. Yani zaten dünya genelinde sonradan oluşmuş bir eğitim biçimidir. Bu eğitim biçimi genel olarak biz hocaları, öğretmenleri biraz şaşırttı. Fakat gördük ki bazı öğrencilerimiz özellikle yani yüz yüze eğitimin açıklarını kapatıcı çok şey yaptılar ve bu durumda zaten hani sonuç itibariyle siz bir öğretmen adayısınız, öğretmen olacaksınız. Bu süreç, eğitim süreci kendinizi tamamen örgün eğitimden uzak olduğunuz için küçümsemenizi gerektirecek bir durum kesinlikle yok. Bu sebeple siz de gideceksiniz ve öğretmen olduğunuz vakit Öğrencileriniz olacak, onları yetiştireceksiniz. Burada kendinize güvenmeniz lazım. Benim zaten en fazla özellikle örgün eğitimde anlattığım konulardan birisi insanın kendisini beğenmesi, kendisiyle barışık olması, kendisine güvenmesi, kendisini sevmesidir. Bu zaten kendisini seven başkasını da sever. Kendisine saygısı olanın başkasına da saygısı olur anlamında bir şeydir. Bu sebeple ben bazı arkadaşlarınızın ismini anarak hepinize aslında bu işi başarabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bu isimlerden birincisi Ayşe Pervane, Bilal Keser, Zehra Tayar, Fırat Çindemir ve Meral Dursun'u özellikle zikrederek hepinize bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Kendinize güvenmeyi bırakmayın lütfen.
2017-2018 eğitim öğretim yılında İlahiyat Fakültesi İlitam programında mezun olan öğrencilere hayatlarında başarılar dilerim. Özellikle de Zeynep Demir, Gönül Kömekçi, Hacer Tatlısöz, Mukaddes Göksu ve Zehra Şahin'e bu anlamda hasreten teşekkür ediyorum. Başarılar dilerim.
Evet değerli arkadaşlar, 2017-2018 İlitam programından mezun olan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Allah hayırlara vesile kılsın. Özellikle Tuğba Akkoyun, Sera Kemez, Serap Özsubaşı, Muhammed Raşit Korkut, Emine Seven kardeşlerimizin mezuniyetini kutluyorum.
Değerli arkadaşlar, 2017-2018 eğitim öğretim yılının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok değerli öğrencilerimizle bu yılı da kazasız belasız neticelendirmiş olduk. Tabii tüm arkadaşlarımıza bundan sonraki hayatları için iki cihanda başarılar diliyorum, mutluluklar diliyorum. Özellikle tüm hani öğrencilerin isimlerini burada zikredemeyiz. Ama Sevda Arslan, Meral Bilici, Esma Keskin Şahin, Sera Ünlü, Bahar Karabaş isimli öğrencilerimizin burada ismini özellikle zikretmek istiyorum. Onlara ve diğer arkadaşlarına başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonra daha hayırlı çalışmalara vesile olurlar. Bizim öğrettiklerimizi onlar hem kendi hayatlarına yansıtırlar hem de öğrencilerine Yansıtırlar. Tekrar başarılar diliyorum. Teşekkür
İlitam'ın uzaktan eğitimin değerli öğrencileri, bu sene, bu dönem inşallah mezun oluyorsunuz. Mezun olan bütün kardeşlerime, özellikle Emre Polat, Betül Akbulut, Fatih Yaşar, Nurhan Analay ve Şükran Kalkan İzgi'nin şahsında bütün mezun olacak kardeşlerimin hem mezuniyetlerini kutluyorum, tebrik ediyorum, hem bundan sonraki hayatlarında mutluluklar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Merhaba değerli arkadaşlar. Bir mezuniyet zamanı daha birlikte yaşıyoruz. Gerek örgün de devam eden arkadaşlarımız, gerekse İlitam sistemiyle eğitim öğretimine devam eden arkadaşlarımızın işte mezuniyet zamanı aynı döneme denk geldi. Mutlu olduğunuzu biliyorum, keyifli olduğunuzu biliyorum. Ama önemli olan tabii bu dönemin sonunda mezuniyetten sonraki hayat biraz daha mühim yanı olan bir zaman dilimidir. Her şey gelip geçicidir. An ve zaman da böyledir. Bu 4 yılı geride bıraktık. Öğretmenlik kutsal bir meslektir. Bu hep böyle söylene gelinir. Dinimizde de öyle bir algı vardır, emir vardır. İnsanlar arasında da öyle bir prensipte algı vardır. Öğretmenliğin kutsiyeti daha çok etrafına vermiş olduğu aydınlıktan kaynaklıdır. Ben de eminim ki yarın ileri dönemdeki hayatınızda sizler de çeşitli meslek mensubu olacaksınız. Yoğunlukla da zannediyorum öğretmenlik tercih alanınıza giren bir meslek grubu olacaktır. Eminim her birinizin gözlerinde böyle bir parıltıyı şimdiden hissedebiliyorum, görebiliyorum. Yani bu iktidar, bu kudret ve kuvvet vardır. İnsanları aydınlatma, insanlara faydalı olma zeminde mutlaka sizler de bu işi çok doğru bir biçimde üstleneceksiniz. Hepinizde bu sorumluluk anlayışı vardır. Özellikle sözü fazla uzatmadan, zamanınızı almadan birkaç arkadaşımızın ismini zikrederek onların kimliklerinde, şahsiyetlerinde bütün hepinizi, İlitam öğrencilerinin mezuniyetlerini burada kutlamak istiyorum. Bu arkadaşlar Asuman Komşu, Hasan Polat, Zehra Şahin, Güler Yemez ve Gülesin Ermiş.
Arkadaşlarımızdır. Gene bir daha tekrar etmiş olayım. Bu arkadaşlarımızın şahsında her hocaya verilen bir 4-5 isimden birkaçıdır bana da verilen. Mecburen onları zikretmiş oldum. Ama onların şahsında bütün hepinizin tekrar mezuniyetlerini tebrik ediyorum. Bir sonraki hayatınızda bütün ömrünüz boyunca neşe, sağlık, mutluluk ve başarı yakanızdan düşmeyen bir kelebek olsun inşallah. Sizler çünkü geleceği inşa eden birer mimarsınız, unutmayınız. Teşekkür ederim.
Öğrencilerimizden Fatma Şeker, Esma Demir, Kıymet Karaçöl, Mehtap Çavul ve Sehra Çeçen'in mezuniyetlerinin hayırlara vesile olmasını, bundan sonraki mezuniyet hayatlarının kendilerine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Ayrıca da bütün mezun olacak öğrencilerimizin de mezuniyetinin hayırlı olmasını ve hayırlara vesile olmasını, bundan sonraki eğitim hayatında başarılı olmalarını Allah'tan temenni ediyorum. Allah devamlı sizinle beraber olsun ve hayatımızda, sizin hayatınızda kendi rızası içinde bir hayat bir hepimize nasip etsin.
Sevgili arkadaşlar, İlitam'dan sanal ortamda tanıştığımız fakat dersler boyunca yazışmalarımız çerçevesinde aklımda, hatırımda kalan Mehmet Hüseyin Mercan, Nermin Ulaş, Meryem Koçaslan, Vahaç Mirzaoğlu, Sadiye Çoban isimli arkadaşlarımızın şahsında İlitam'da derslerine girdiğim ve giremediğim bu sene mezun olacak tüm arkadaşların mezuniyetlerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah geriye dönüp baktığınızda huzurla, sevinçle, mutlulukla hatırlayacağınız bir ömür sürmeniz ve inşallah ileriki hayatınızda geldiğiniz her makamda, her seviyede kendinizi kaybetmeden Kur'an ve sünnet çizgisindeki bir yaşamı düstur edinerek insanlara faydalı olacağınız kanaatindeyim. Bu vesileyle inşallah ileride bizleri de hayırla yad ederseniz, duanızı bizden eksik yemezseniz mutlu oluruz. Bu vesileyle mezuniyetinizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
2017-2018 dönemi mezun olan İlitam öğrencilerime özellikle başarılar dilerim. Adı geçen özellikle bazı öğrencilerim Hicret Orak, Remzi Baran, Mehmet Ali Aysu, Hatice Can Çelik ve Neval Çelik'e de başarılarının devamını dilerim. Ondan sonraki süreçte de inşallah umduklarına kavuşurlar. Allah bu dünyada da ve ahiret dünyasında da iyilik ve güzelliklerle onları nasiplendirsin. Esselamu Aleyküm.
Evet, hayırlı günler. İlitam öğrencisi arkadaşlar bizim için çok değerli. Biz onlarla ancak gıyaben tanıştık. Kur'an-ı Kerim derslerinde kendileriyle gıyaben görüşme imkanı oldu.
Ancak finallerde birebir veçhen bir veç yüz yüze görüşebildik. İlitam derslerini ben her zaman ahir zaman dersleri olarak gördüm. Yani özellikle Kur'an-ı Kerim söz konusu olduğunda mukabele usulünü uygulayamadık ama arkadaşlar buraya geldiğinde, teşrif ettiklerinde onları tanıma imkanımız oldu. Ben bütün arkadaşlarımızın mezuniyetini kutluyorum. Onları tebrik ediyorum. Hayatlarında muvaffakiyetler diliyorum. Özellikle 2007-2018 İlahiyat Fakültesi İlitam programından mezun olan Mehmet Zeki Çetin Bey, Emine Özgül Hanımefendi, Ebru Yalçın Hanımefendi, Elvan Sönmez Hanımefendi ve Esma Eriş Hanımefendilerin mezuniyetlerini tebrik ediyor. Kendilerine ömür boyu muvaffakiyetler diliyorum. İlim ve ahlak yolundaki yolculuklarının istikamet üzere olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çok teşekkür ederim.
2018 Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunlarından Edibe Eminoğlu, Mehmet Nafi Tekin, Fatime Başaranoğlu, Emine Atalay, Zeliha Akkaya. Hepinizi tebrik eder, hayatta başarılı olmanızı Yüce Allah'tan dilerim. Ayrıca diğer tüm öğrencilerimizi de tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, 2017-2018 Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İlitam programından mezun olan öğrencilerimiz Kader Türker, Hatice Arvasi, Züleyha Sema Mace, Selma Bozyel, Handan Bilgin ve diğer tüm öğrencilerimizin mezuniyetini kutlar. Gelecekte hayatlarında başarılar dilerim. Allah'a emanet olunuz.